Anne, iyi misin? İstersen kalabilirim.
Yok. İyiyim. Gerçekten.
Abimi de aradım ama açmadı telefonunu. Şirkete falan da gidebilirim istersen.
Faydasız. Anlatmayacak. Ondan hiçbir şey öğrenemeyeceğiz.
Tuzak kurdular dedi. Yatağımdaki kadın, ben bir şey yapmadım falan dedi. Her şey açık değil mi sence?
Doğru söylüyor. Oğlumu biraz olsun tanıyorsam doğruyu söylüyor.
Anne, ben babam öldüğünden beri abimi hiç böyle görmedim.
Git hadi. Git.
Ben çıkıyorum.
Ata.
Rezzan,
Ata, konuşmamız gerek.
üzgünüm ama...
Ata lütfen. Bak bu sabah bana yaşattıklarından sonra bunu bana borçlusun. Bunu senden eski bir dostun olarak ve bir anne olarak rica ediyorum. Lütfen.
Tamam. O zaman yukarıdaki kafede buluşalım.
Peki.
Bu sabah için gerçekten özür dilerim Rezzan. Kızım o halde görünce aklıma öyle kötü şeyler geldi ki dayanamadım.
Oğlumu öldürebilirdin Ata.
Evet. Gerçekten öldürebilirdim. Eğer şüphelerim yok etmeseydi, kızıma ihanet ettiğini söylemeseydi, aklıma gelenlerden bir tanesini bile düşünmekten dolayı onu öldürebilirdim.
Oğluma sen mi tuzak kurdun?
Oğlundan söz ediyoruz Rezzan. Savaş'ın sen herhangi bir tuzağa düşebileceğine gerçekten inanıyor musun?
Evet. İnanıyorum. Çünkü onu gözlerinde gördüm.
Ata, onların ayrılmasından en az senin kadar mutluyum. En az senin kadar rahatım. Ama Ata,
Hayır Ata. Hayır, bu kadar basit değil.
bir anne olarak bir babadan söz istiyorum. Bir daha böyle delilik yapmayacağına söz ver bana. Oğlumla aranızdaki gerginliği bitirmeye söz ver bana.
Oğlun yanlış yolda Rezzan. O kızımın elini tutmaya çalışıyor. Kızımın elini acıtmaya çalışıyor. Ben ne kadar sana söz versem bile oğlun bu sözümü bana tutturmaz.
Ben yemeği dışarıda yiyeceğim. Ayşen Hanım'ın işi bittiği zaman siz bana haber verirsiniz. Ee, ben yarım saate burada olurum zaten.
Tamam. İyi misin? Başın döndü galiba.
Ee, iyiyim. İyiyim, tamam iyiyim. Selim Bey kusura bakmayın ama ne oluyor bu samimiyet? Yani kızıma bir hediye aldınız, bir de zor zamanda yanımda oldunuz diye siz ne zannediyorsunuz kendinizi? Yok hastaneye geleyim mi? Yok yemekte size eşlik edeyim mi? E nereden çıkardınız ki sizi yanımda istediğimi?
Şey ben çok...
Çok oluyorsunuz artık siz. Üzmeyeceğim seni bebeğim. Üzmeyeceğim.
Efendim Üftade?
Ata müsait misin?
Ee, atölyeye gidiyorum.
Ha sen hala atölyeye ulaşmadın yani. Ben çoktan varmışsındır diye düşünmüştüm. Çok mu trafik var?
Hayır şey bir işim var da onu hallettim. Bir şey mi oldu?
Ay yok yok bir şey yok. Ee, yarın akşam için çok hoş bir davetiye geldi de. Bizim de evinden. Yeni bir sanat galerisi açıyormuş. Kendi resimlerini de sergileyecekmiş. Uzun zamandır ruhumuzu okşayacak hiçbir şey yapmıyoruz. Oraya gidelim diyorum çocuklarla hep beraber. Yani ben çok istiyorum daha doğrusu. Evet Ata, ne oldu? Sessizleştin birden, hoşlanmadın mı?
Hayır hayır. Ee, şaşırdım biraz. Ee, yani gideriz.
Değil mi? Çocuklar da çok hoşlanacak bu durumdan.
Tabii evet, çocuklar için de hoş bir değişiklik olur.
O zaman yaptık programı. Yarın akşam oradayız.